Vallahi terim damladı arkadaşlar. Gözlükleri bile cam şey su oldu yemin ederim ha. Şöyle iki dakika kurulayım onları da bir. Şimdi tuvalet okeyledik arkadaşlar. E, tezgahımızı da okeyledik. Şimdi bir kahvem var. Onu doldurayım şu boş kahve kutusuna. Ondan sonra devam edeceğiz. Siz de şöyle indireyim. Yeni almıştım ya kahve Abdullah Efendi'nin. Ne kadar taze çekilmiş istesem de mecburen buradan alıyorum. Bim'den. Şunu içine dur şu boş şeyimizi, kaşığımızı bir alalım. Geri bunun içine. Evet. Doldurmadı bile. Cimicik şey. Geri kaşığımızı içine ve kapağımızı da kapattık. Bıçağımızı sadece kesmede kullandık zaten. Şöyle bir daha şöyle şu alayım. Tekrar kurulamış olayım. Şöyle bir ıslatalım. Evet. Yeşil bezimizi de şuraya serelim. Pembeyi attım yıkansın diye. Şu elimi de bir daha köpükleyeyim mi? Bu deterjanlar beni mahvediyor ama işte deterjanla yıkamasam şu an elimi çok iyi olacaktı. Elimin altında olduğu için hemen iki dakika bunu sürdüm. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bulaşıklarımı yıkadım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonra tezgahımı çamaşır suladım. Birazcık beklettim ve duruladım.
Ee, lavabo tarafını da göstereyim sizlere. Şöyle. Buraları da güzelce domestoslayıp bir güzel de yıkadım. Havlumu falan değiştirdim. Dolapları da kuruladım. Tabi oraları size net çekemedim. Şimdi buraya gelecek olan bir çöp poşeti. Çöpü attım çünkü çöp poşetiyle tuvalet kağıdı gelecek. Onları da alalım hemen. Tamamdır. Tuvalet kağıdı ve çöp poşeti. Takalım yerlerine. Tamamdır. Tuvalet kağıdı ve çöp poşetimizi de taktık. Burası tamam. Gösterdiğim için de kusura bakmayın. Şimdi birazcık mola vereceğim. Biraz oturayım, sonra devam edeceğiz. Evet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi birazcık temizlik yaptık. Daha doğrusu tuvaleti, lavaboyu, tezgah falan çamaşır suladım. O kadar. Şimdi mutfağa geçtim. Mutfakta ne yapacağım Hakime derseniz, e, hemen gördüm, yapmak istiyorum. Direkt. Ne o? E, peripellalı kek arkadaşlar. Bunu nereden gördüm? Daha yeni izledim. Hanife Çankal'ın, e, Hanife Akın Çankal'ın kanalında peripellalı kek yaptı. İzlerken Allah'ım bir canım çekti, bir canım çekti. Hakime dedim kalk sen de yap. Malzeme var mı? Baktım bir tane malzemem eksik. O da eksik oluversin. İnşallah çok eksikliğini belli etmez. Hangi malzemem eksik? Çikolata sosum eksik. Yok. Şu anda da gidip hemen alıp gelemem de. O yüzden onsuz olsun diye düşündüm. İnşallah bir şey olmaz tekrar dediğim gibi. Ee, arkadaşlar akşamüstü Ummani gelecek. Arkadaşım biliyorsunuz, Ummani'yi tanıyorsunuz zaten. Onunla birlikte annemgile gideceğiz. Ee, hem de giderken de keki de götüreyim, hep birlikte yeriz diye düşündüm. Boş boş gitmeyeyim diye mantıken. Videoyu da izleyince ha dedim o zaman zaten yapacaktım kek ama bunu yapmayacaktım. Normal bir kek yapacaktım. Bunu da izlemişken canım da isteyince dedim bunu yapayım en iyisi. Size hemen malzemeleri göstereyim arkadaşlar. Ben onları hızlı hızlı yaparım. Şöyle bakın buraya ayarladım biraz. Şöyle tutmam lazım. Evet. dört adet yumurtamız zaten o kana-, kanalda da izlersiniz Hanife Akın'ın. Ama yine de ben burada da göstereyim. dört yumurta, iki su bardağı, iki çay bardağı süt, iki çay bardağı sıvı yağ, iki çay bardağı şeker, iki çay yemek kaşığı da kakao, iki paket şekerli vanilin, iki paket de kabartma tozu. Malzememiz bunlar arkadaşlar. Sadece kek için olanı. Sosumuzda kullanacağız. Peripellamızı da. Onu ayrıyeten tekrardan göstereceğim ne kadar katıldığını. Tek eksiğimiz dediğim gibi çikolata sosu. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Gerçekten kararsızım. Vazgeçeyim diye düşünüyorum ama vazgeçmek de istemiyorum. Kakaoyu bir tık daha fazla katmayı düşünüyorum çikolata sosu yerine. Tabii ki onun yerini tutmayacak ama yapacak da bir şey yok artık. Ne yapayım canım? Olmayıversin. Direkt ben <laughs> dört adet yumurtamı kırmaya başlayayım. Şöyle.
Üç. Dört. Hemen çöpe atayım. Dağınık çalışmayalım. Sonra bana zor oluyor. <laughs> Çırpıcımı da çıkartayım şuradan. Pardon seslerden dolayı. Kafası takılıymış. Ben takılı değil sanıp bunu geri söküyorum. Böyle saçmalık var mı? Var. Olur. Hakime de her şey olur. Hemen şunları takalım. Sesi duymamız lazım. Dur. Heh. Diğerine de tamamdır. Hop. Fişimizi de taktık. Şimdi iki çay bardağı şekerimizi de katacağız. Şurada doldurayım. Yoksa dökülecek. Huzur verici dökülme anı. Huzur. Bir. Şeker az değil mi sizce? Galiba çikolata sosu kattı ya. O şekerli olduğu için bence e, şekeri az tutuyorlar bu kısımda diye düşünüyorum. Ama benim yok. Yüz kez, yüz kere söylerim artık çikolata sosum yok diye. Şeker de donmuş birazcık. Yine hakime döktü. Harikasın. Evet, iki çay bardağı şekerimizi kattık. Şuraya hemen şunu da sileyim de. Hı. Ve köpürte köpürte çırpma zamanı. Hızlandıracaktım sizi ya, neyse. Şöyle. Vallahi güzelce köpürttüm arkadaşlar. Böyle köpük köpük oldu. Şimdi sütümü ilave edeceğiz. iki çay bardağı. Şöyle hemen üzerine. Şöyle bir. Şöyle iki su, şey iki çay bardağı. Hep su bardağına gidiyor kafam ya. Heh. İki çay bardağına süt. Şunu batırmama gerek yok. Yağı da buna koyarız. <clears throat> Şöyle. Bir. Ve iki ile doldurduk. Şöyle.
Benim aklımdan bir şeyler daha geçiyor. <laughs> Denemeyi düşünüyorum bakalım. Bir daha şöyle bir hafiften çırpayım. Şimdi kakaomuza geldik. Normalde dediğim gibi iki yemek kaşığıydı. Ama ben bunun hepsini katacağım. Çok yok farkındaysanız zaten. Zaten iki, üç, dört yemek kaşığı olmuş gibi bir şey oldu. Bu pakette değerlendirmiş olduk. Hemen şöyle sizi birazcık daha yakınlaştırayım. Çok uzakta kaldınız. Hemen kabartma tozumun bir paketini attım. İkinci kabartma tozumu da attım. Şekerli vanilinlerim, vanilin, vanalinlerimizi de ilave edelim. İkisini birlikte. Aa, kağıt düştü, çok özür dilerim. Bir daha çırpıyoruz. Ama bu çırpmayı çalıştırarak değil de şöyle normal bir şey yapıyorum sadece. Tozu bir gitsin. Şöyle. Bütün her yerine gelecek şekilde bir tur döndüreceğiz şimdilik. Evet, bir tur döndürdüm arkadaşlar. Şimdi e, una geldi sıra. Un katacağız. üç su bardağı un olacak. Hemen su bardağımı aldım. Şöyle dolduruyorum. Şöyle bir, şöyle iki ve son bardağımı da getiriyorum. Ve üç. Valla duruma göre bakacağız, ilave edeceğiz artık. Bunu da çok çırpmadan ve hep aynı yöne doğru karıştıracağım. Ve bir iki tur. Topaklığı kalmasın unun. Şöyle. Ses rahatsız etmesin daha fazla sizi. Ve borcamımı çıkardım arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada hafiften yağ kattım. Şöyle kenarlarını, her tarafını yağlıyorum. Şöyle her tarafına gelsin.
Kenarları da normal <clears throat> normal bir kek. Sadece iş sosunda. Şöyle yavaş yavaş yukarıdan süzdürüyoruz. Hemen bu o süzülürken bir tane kaşık yardımıyla ne var ne yok içinden sıyıralım. Bayağı güzel oldu. Bu borcamı ben normalde küçük yapayım diyordum. Küçük borcama. Yok, ona bayağı küçük gelirmiş. Bu gayet güzel oldu. Şöyle bir şöyle birazcık da kenarlara doğru koyayım. Elim ağrıdı ya. Şurayı tutarken. Hı. Şimdi ben onu biraz yayacağım ben. Tam gelecek tepsimize de. Şöyle bir daha dip bucak bir karıştıralım. Her yanımı da batırdım ha. Neyse artık sulayayım. Şuna baksanıza, koluma bile geldi. Ellerime de geldi. Hı. Birazcık su da olsun, ona da da kurumasın. Şimdi kaşıkla çok bozmadan şöyle, zaten yayıldı bile o. Tamam, hiç elleme hakime, bozulacak yoksa. Heh. Şöyle bir iki vuruyorum. Tamamdır. Şimdi ben hemen ocağıma ısıtayım. Baştan ısıtacaktım da unutmuşum. Suyumuzu kapatalım. Fırınımın ısısını hemen süreceğim. Ben de şuraları temizleyeyim. Şimdi sosumuzu hazırlamaya geçtik arkadaşlar. Kekimiz pişerken e, malzemeleri hemen ben size söyleyeyim. Şöyle birazcık da yaklaştırayım, daha net görün. iki su bardağı süttü. Ben onu ilave ettim. bir su bar şey çay bardağı şekerimizi de ilave ediyoruz bu şekilde. bir yemek kaşığı kakao bu şekilde ve iki yemek kaşığı da bolcana <laughs> bir ve şöyle iki yemek kaşığı da peripellamızdan ilave ediyoruz. Şunu şöyle yapabilirim. Aynen. Kaşığımı da sıyırmış oluruz böyle.
Şöyle tamamdır. Bunu da hemen suya. Ve bunu ocağıma alacağım. Kaynatmayacağım tam olaraktan. E, böyle kaynamaya yakın alacağım. Isınması yeterli yani. Evet, kekim çıktı arkadaşlar. Kamera niye kötü gösteriyor? Her neyse. Bakar mısınız? Şöyle çatalla kontrol ettim. Gayet de pişmiş. Gayet de kabarmış. Görüyorsunuz zaten ta buralara kadar gelmiş. Biraz ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sosumuzu dökeceğiz ama ben bir keseceğim. Ondan sonra biraz bekleteceğim artık. Ve kestim. Evet, sıra geldi vedaya. Kek hakkında da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Mükemmel olmuş tadı. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. İyi ki de görüp hemen de yapmışım. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.